Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için Bilgi Sarmalı yayınlarından kalıp diyebileceğim tarzda, yani hep karşınıza aynı kalıpta çıkabilecek tarzda bir eşitsizlik sorusu seçtim. Şimdi her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Pratik bilgi de diyebilirsiniz arkadaşlar buna. İkinci dereceden fonksiyonların grafiğine parabol denir arkadaşlar. Hemen şöyle bir ikinci dereceden fonksiyon yazacağım size. Fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolü. Şimdi bu parabol üzerinde iki nokta aldığınız zaman bu noktaların görüntülerinin çarpımı sıfırdan küçükse, hemen şöyle yapalım. M ve N noktalar olsun. Fm çarpı Fn arkadaşlar sıfırdan küçükse o zaman ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin mn aralığında, m'nin n'den küçük olduğunu düşünürsek mn aralığında sadece bir kökü vardır. Şimdi bunu şöyle de sorabilirdi o zaman. Fx eşittir x kare eksi ax eksi 9 parabolü x eksenini 1-3 aralığından sadece bir noktadan kestiğine göre de diyebilirdi arkadaşlar. Yine aynı mantıkla aynı şekilde soruyu çözebilecektim. Hemen soruya geçiyorum. X kare eksi ax eksi 9 eşittir 0 denkleminin sadece bir kökü 1-3 aralığında olduğuna göre a tam sayısı kaç farklı değer alabilir diye sormuş. O zaman arkadaşlar buna ben f fonksiyonu dersem, şöyle parabol gibi düşünürsem f1 çarpı f3'ün sıfırdan küçük olması gerekir. O zaman önce x gördüğüm yere 1 yazmak istiyorum arkadaşlar. 1 eksi a eksi 9 elde ettim. Bir de 3 yazmak istiyorum x gördüğüm yere. 9 eksi 3a eksi 9 elde ettim. Bunun da sıfırdan küçük olması gerekiyormuş. Şimdi şurayı bir düzenleyelim o zaman. Eksi a eksi 8 elde etmiş olduk. Çarpı 9'lar birbirini götürdü. Eksi 3a oldu arkadaşlar. Bu da küçüktür 0 olacak. Hemen kökleri bulalım. Buradan a eşittir eksi 8 gelir. Buradan da arkadaşlar sonucun 0 olabilmesi için a'nın 0 gelmesi gerekir. Tablo yapıyorum. Eksi sonsuz, eksi 8 ve 0 oldu benim köklerim arkadaşlar. Kökler kümeye dahil değil. En sağdan bakıyorum. Buradaki a'nın katsayısı eksi, buradaki a'nın katsayısı eksi, eksi ile eksiyi çarpınca da artı elde edeceğim için en sağdan artıyla başladım. Köke geldim, işaret değiştirdim. Köke geldim, işaret değiştirdim arkadaşlar. Sıfırdan küçük olan aralığı sormuştu zaten. O zaman eksi olan yeri taradım. Yani tanım aralığım eksi 8 ile 0 aralığı oldu. Eksi 8 ile 0 aralığında kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuştu arkadaşlar bana. Eksi 8 ile 0 aralığında eksi 1'den eksi 7'ye kadar 7 farklı tam sayı değeri vardır diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi